Thank <laughs> you. i <laughs> kalmadı artık yol yordam Senin tipin çok boktan çözüm bulsun doktorlar Son seferde gelmeliydin evet biri de görmeliydin Önceden de söz verildi seni duvara gömmeliydim Haydi kendine bir bak donsuz piç Seni sanırım azıcık yorduk biz Kelimeler az çok dokunabilir sana kendini buldurabilir Ama bana dokunamaz hiç kimse Sen sinsice hareketlerle gizlice Arkadan öyle cevaplarla bana gelebilen herkesten farksızsın Evet ertesi gün tekrar suratıma gülebilecek kadar artsızsın Artık beni kandıramazsın sana sana bu kadar kelime sarf eder aklımı Bakarım dalgama seni de sallamam Kubile yan yana akarız akşama Yanımda hatunlar kıçında tangalar Sen bir mantafa Ebenin amı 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 kapatırdım elindeydi durmadım bir yapıştırmak isterdim senin neydi duyguların hep stüdyom dediğin o yerinde de ordalık metini duydum ama metin beni duymadı yok ola bak koca popo yok ola hadi topon olamazsın hayır o girdiğim bitim moro kuban hobi beta hobi ve bir de gül zuman sınıf çoktu olmuş abi kendine müslüman çok vardı gül zuman bu teşkilatta biraz geyik inat değil ya Yaptı K-pop denen bir İradesiz birçok insan inan Beni sevmiyor hiç silah verin Tek atışta headshot olur bile Derin bana küfür eden bir ton rapçinin var Rap'e meyilliler ama sadece 60 yılda Yapılan bu rap'ler her zaman ebedi kalır Siz destini çal beri Ebenin, ama. Ebenin amı Ebenin amı Ebenin amı Ebenin amı amı Kaan Ebe'nin avı gibi. Yemin ediyorum. <laughs> Ebe'nin avı gibi kafam var. Donsuz <laughs> piç. Şunu versene ya. Pisliği versene ya. Bakıyorum ben de bakıyorum. <laughs> o sadece gülme oldu. Sen kafanız mı güzel <laughs> ya? Yani işte... Sen benim namı. Ne oluyor lan size? Oğlum beat buldum beat. Eyza var lan. Destiniz çilt. <laughs> Kader çocukları. Sizin de çocuğu olduğunuzu biliyorum. <laughs> Olan parçanın başında konuşacaktınız, parçanın yarısına geldi. <laughs> oh, abi bu kalsın biz. En sonunda. Hadi böyle olsun. <gülüyor> olsun ama <laughs> <söyleyeceğim>. da Bunu <gülüyor> <gülüyor> Gerçekten bunu hani kararlaştırmış sonra yapmışız. <laughs> Yetişin. <Yedi işte. gülüyor>

Buradan buradan, buradan oğlum alt f <laughs> Dur dur. Buradan öncelikle Python'a ondan sonra bize bu <laughs> bize bu kayıt imkanı veren Kuban Bakere. Baker House bebeğim. Evet. <laughs> <laughs> Baker House bebeğim. Burası Baker House bebeğim Rico. Records, Records. Ondan sonra yani çok malzemeler. İşte bir tane ses kartı, mikrofon. Evet burası Records. Anlıyor <laughs> musun? Evet işte İşte yani burada herkese çok selam yolluyoruz. Hele gerçekten şarkı bitti ama 2 dakika 15 saniye oldu. Olsun siz bizi hala dinliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Bu çok önemli bir şey. Gerçekten ev benim yani mı ya? Ev benim adı mı? Ev benim adı mı? Ev benim adı mı? Ev benim adı mı? Ev benim Ebeni namı, ebeni namı, ebeni namı, ebeni